Bu abim bizi görmüyor. Dayım çok iyi ya. Sağ sol ma sol. <laughs> Kafası güzel herhalde. Allah. Martı uçamıyor. Çık lan çık, uç. Uç ha. Dün başıma bir olay geldi. Sabah kalktım motoru çalıştırmak için klasik rutin olarak. Motoru çıkarttım dışarı. Kontağı açtım. Jik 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 yaptı. Hops. Elektrik gitti. Allah Allah dedim ya. Ondan sonra iki üç kere daha kontağı kapatıp açtım. Bu sefer marşa bastı. Anlamadım. Neyse çıktım evden. İş yerine vardım. Motoru stop ettim. Bir daha dedim deneyeyim. Bu sefer hiç elektrik gelmedi. Sadece ekrana elektrik geliyor ama marşa elektrik gelmiyor. Hani basmıyor marş. Çık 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 diye bir ses geliyor marştan. Ondan sonra motoru vurdurdum. Vurdurduktan sonra motor çalıştı zaten otomatik olarak. Şurada kırmızı bir akü ışığı var. O akü ışığı yandı bir süre sonra, bir süre sonra söndü. Öğlen oldu. Ya biz tabii yirmi dakika yirmi beş dakika bir çalışır vaziyette bıraktım motoru. Dedim bir daha dedim marşa basayım bakayım, hani acaba aküde mi sıkıntı? Marşa bastım, çalıştı. Neyse istop ettim yine bir on dakika çalıştırıp. Akşam iş çıkışı saat altı gibi işte çıkıyorum. altı gibi bastım marşa. E, motor yine çalıştı. Allah Allah dedim. Zaten ben bugün on bin bakımına gidecektim servise. Hani orada dedim bir gösteririm bakayım hani sorunu neymiş acaba. Sabah dedim hani çalışmaz diye benim biraderi dedim abicim sen dedim bir yarım saat kırk dakika işe geç git. Bir şey olursa dedim iteriz. Hani çünkü bizim evin orada yokuş olayı <clears throat> biraz sıkıntı, yokuş yok. Yani yokuşun olduğu yer uzak. Her neyse sabah oldu. Allah Allah. Motor yine tekte çalıştı. Acaba diyorum ki marşında mı bir sıkıntı var? Yani anlamadım. Akü başlarında mı acaba bir gevşeme var? Hareket ettikçe yerine mi oturdu? Çözemedim abi. Ya onun için şimdi zaten bir on bin bakımına gidiyorum. Büyükçekmece'de Trakyan motor var. Bajaj'ın kendi yetkili servisi. Bir gidelim bakalım. Hem on bin bakımını yaptırırım. Ya gerçi on bin bakımına da daha var ama dokuz bin üç yüz kırk iki kilometrede motor. Gideyim erkenden yaptırayım, fark etmez. Zaten devamlı motoru kullanan insanız. O yüzden o sorun olacağını sanmıyorum. E gideceğim bakalım. İnşallah çözülebilir yani. Ha bir de şöyle bir şey oldu. O sabah çalışmadığı zaman ekran böyle şu kilometreyi göster, gösteren ekranda da böyle yanıp söndü. Error bir şeyler yazdı. Allah Allah dedim ya. Ya acaba elektrik tesisatında mı bir sıkıntı var? Çözebilmiş değilim. Umarım fazla bir masraf çıkmaz bize. Ona bir baktıralım. Sıkıntı abi yani bu, hani akü bitik olsa desem E marş basmaz. Yani marş basmayı bıraktım. Akü bitik olsa devamlı aynı şeyi yapması lazım. Bir de yani tekte çalıştı motor. Öyle çalışmamazlık da yapmadı. O ilk zamanki gibi. Öyle gideceğim bakalım. Bir gösterelim motoru. Umarım siz değilsinizdir arkadaşlar. İşte bizim başımıza böyle saçma sapan aksilikler geliyor. Yani en büyük aksilik bu olsun. Yapacak bir şey yok. Sağlığımız, saatimiz yerinde inşallah. Elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum. Hani beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz onu bilemem. Ben sevdiğim için atıyorum videoyu. on bin bakımında görüşürüz artık. Bu arada şey diyeceğim, bakayım kabul edecekler mi? Hani videoyu çekmeye çalışacağım kameraya. on bin bakımını kabul ederlerse tabii. Etmezlerse İçeride motorlar var. Onlara bir bakarım. Yolu biraz uzattım. Hep aynı yoldan gidiyoruz. Biraz da bu Beylikdüzü'nün içini görün dedim. Yani görenleriniz vardır belki içinizde ama her gün <laughs> yani görmeyenleriniz için bir Beylikdüzü'nü ufaktan size göstereyim dedim. Gelme dayı. Şuradan bir gidelim abi. Sabah sabah şu an saat kaç? Saat sabahın sekiz kırkı. Randevu dokuz ellideydi. Ya ben hem erken çıktım biraz da turlayayım diye. sekiz kırkta Beylikdüzü ne kadar boşmuş ya. Vallahi billahi. Ben Büyükçekmece yoluna girmeyeceğim. Buradan direkt şu göbekten Beylikdüzü Megakent'e doğru inerim. Kavaklı köy içinden gideceğim çünkü. Gürpınar tarafından. Yollar da mük ya. Şimdi o <laughs> servis bana diyecek ki abi aküyü değiştirmen lazım kesin bak. Kesin öyle diyecek. Diyeceğim siz bir bakın kardeşim. Aküde mi sıkıntı değil mi? Eğer aküdeyse değiştiririz zaten. iki bin lira mı neydi akünün fiyatı herhalde. E gidelim bakalım. Öyle yok. Direkt dedikleri fiyatı vermek. Pazarlık sünnettir abi. Pazarlık yapacaksın. Pazarlık yapmazsan olmaz. Ticarette bu haktır yani. Yine bizim evin o tarafa geçeceğim. Oradan Gürpınar'a bağlanırız. Kanepelere atmışlar. Aa, burada çocukluğumuz geçti ya. Burada Beylikdüzü'nde Beylikdüzü'nde çocukluğumuz geçti ya. Vallahi billahi. yirmi sene olmuştur herhalde. Bir an böyle çocukluğum aklıma geldi ya vallahi. Ya çocukken bilir misiniz siz bilmiyorum ama böyle meybuzlar vardı. O zamanlar Şirinevler'de oturuyordum. Şirinevler, Bahçelievler tarafı. on iki ile on üç yaşlarında meybuzlar vardı böyle marketlerde satılırdı. Buz gibi böyle. Çubuk böyle. Buz çubuğu gibi bir şey. Onları yerdik. Çok çok güzellerdi de şimdi piyasadan kalktı, var mı? Gerçi Şirinevler tarafında belki hala vardır ama böyle jöleler olurdu. Jöleleri buzluğa atarlardı. Küçük böyle ufak şu kadar şöyle bir şey. Onları da meybuz gibi yerdik. Ama böyle buz olmazdı o. Değişik bir şey olurdu böyle. Hafif jöle kıvamı katılaşır böyle ama içi böyle sof soğuktur ya. Buz gibi olur. Serinlerdik. Ne bileyim. Bir sürü şey var mı sizin aklınızda böyle çocukluğunuzda unutamadığınız tatlar, ne bileyim olaylar? Çok değişik şeylerdi ya. Bir sürü olay, bir sürü. Böyle aklıma geldikçe size videolarda bahsetmeyi isterim. Dedim ufak öyle bir, bir anımdan bahsedeyim. Teravi namazlarına diye çıkardık akşamın saatinde. Giderdik kafelere. Counter Strike'da Ice World, ne bileyim haritaları vardı bilirsiniz belki. Onları oynardık. Dışarılarda takılırdık teraviye gidiyoruz diye. Yaptığımız, yaptıklarımıza bak ya, şaka gibi. Ulan <laughs> işlerimizin neden ters gittiği çok belli ya bazen. Hep bunların şeyi çıkıyor herhalde, acısı. Hep böyle değişik değişik işler ya gerçekten. <laughs> Arkadaş böyle bir şey olamaz ya. Sen niye market arabasının içine taşı doldurup yokuştan aşağı sallarsın ki abi, ben <laughs> anlamam yani. Bunun bir açıklaması var mı? Şimdi tabii o tarz şeyler çok uzak. İşte böyle hatırlayınca gülüyorum. Tabii gülünecek bir durum değil ama gülüyorum abi, yalan yok. Gürpınar tarafından ineceğim böyle mezarlığın oradan, köy içinden, Çekmece yokuşundan. Yolu biraz uzattım ama yapacak bir şey yok. Ya bu aslında şu fabrikaların arasından geçmeyi sevmiyorum abi. Bir yanık kokusu geliyor ister istemez diyor. Ulan motora bakıyorum, acaba motor mu yanıyor diye. Şimdi bu anıları hatırlayınca yaşlanmışız ya diyorum. Gerçekten zaman çok çabuk geçmiş. Uhu! Şarkı da uçuruyor ha. Şimdi diyorsunuzdur siz, bu adam hiç hızlı gitmiyor ne bileyim. Ne gerek var abi? Yerine göre burada ne, burada mesela ne yapabilirim? Akrobasidir, şudur budur. Ne deli gibi kullanabilirim ki?
Şimdi mesela şuradan bir çocuk önüme çıksa, e o çocuğun hayatına ya da benim hayatıma yazık değil mi? O çocuğa vurduğum zaman ne olacak? E çocuk öldü diyelim. E onun vicdan azabı. Hadi o ölmedi. E ben bir şey oldu, kaydım, düştüm, kafamı bir yere vurdum. Ya en basiti bu. Ne gerek var abi? Tamam hızlı gidebilirsin de gerek yok abi, gerek yok. Böyle ara sokaklarda sakin sakin geze geze. Ne acelem var ki? Yolumuzda gidiyoruz işte. Adam o kadar rahat ki. Babasının yolu. <laughs> Işıklarda kalkmıyor ya. Böyle şey olacak. Zırhlı bir aracım olacak, tamam mı? Bu tarz insanların arkasında mı gidiyorum abi? Bir şey mi oldu? Süre süre götür anasını satayım. Vallahi bak. Süre süre götür. Ya yolda bir tek sen yoksun ya. Biraz düşünceli olmak lazım ya bu tarz konularda. Bu adamlarda o yok ama. <laughs> Allah'ım ya. Minibüs. Yollara bak ya. Belediye. Duy sesimi. <coughs> Lan ölüyorduk. Müşteriyi bu kadar sevmeyin ya. Bak dayı, işte kapı açılacağını görmesem ya da onda dikkatli olmasam, affedersiniz, kapıya vurup herhalde Allah'a emanet huu, öbür tarafa giderdik. <laughs> Allah ya Rabbim. Bu yolu böyle boş görmek normal mi ya? Hafta içi falan bu taraftan geldiğim zaman bu taraflara böyle, bu yol buradan bir başlıyor. Ta yolun sonuna kadar trafik. Abim bizi görmüyor. Dayım çok iyi ya. Sağ sol ma sol. <laughs> Kafası güzel herhalde. Allah. Martı uçamıyor. Çık lan çık, uç. Uç ha. Bilerek orada yavaşladım ki minibüsçü sağ yola döner möner. Allah muhafaza. Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi, nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi çok şükür. Randevum vardı da ben dokuz ellide, o yüzden gelmiştim. Tabii.
Barkın Kurt değil mi?
Doğrudur abi. Bakımda aşağı inebilir miyim ya ben de?
Ee, yani uzaktan izleyebilirsin ama e, çok e, yakından izle.
Öyle kameraya çekmek için, yanlış anlama.
Ha, kamera çekimi yasak.
Yasak mı?
Yasak.
He tamam. Çok teşekkürler, sağ ol. Abi Dominarlar iki bin yirmi beş model mi?
Evet abi, iki bin yirmi beş.
Eyvallah.
Onlarda benim özel kampanyam var abi. Ee, Normalde hemen bir saniye bak söyleyeyim sana. Normalde yüz elli bin lira, yüz elli bin yedi yüz elli lira peşinat, geri kalanı on iki ay taksit.
Hı hı.
Ben de yetmiş beş bin lira peşinat, e, on iki ay taksit ama World Card olması lazım. <laughs> E, yetmiş beş bin lira peşine ben on iki ay taksit yapıyorum.
Peki. Çok teşekkürler abi.
yirmi üç bin liraya falan denk geliyor.
Aylık mı?
Aha.
Bu yeni çıkarttığı var mı sizin elinizde? Bu dört yüzlük yeni çıkarttı bir tane motor var.
Aha var.
Hangisi? Şu. Öyle işte arkadaşlar. İzin vermediler kamera çekimine. Bizim motor da bu işte. Evet, herkese selamlar tekrardan. on bin bakımımızdan çıktık. Yaklaşık bir iki saat sürdü. Cebimizdeki parayı verdik. Rahatladık. <laughs> Şimdi eve doğru gidiyoruz. Ne kadar verdiniz diye sorarsanız üç bin beş yüz lira verdim. Bir de arka balata bitmiş. Ona da bir beş yüz lira verdik. Bu aküde filan sıkıntı yok dediler. Marşında da sıkıntı yok dediler. Büyük ihtimalle e, akü kutup başlarında bir oksitlenme olmuş dediler. Onları temizlemişler etmişler işte. beş bin kilometrede bir bakıma gitmemiz lazımmış. Bunlar büyük ihtimal Putoline. Putoline mıydı ne, öyle bir şey, onunla çalışıyorlar. E, genel olarak zaten kullanım kitapçığında Putoline yazıyor ama ben Castrol kullanıyordum buna. on elli ya da on beş elli. Yazın on, on elli kullanıyordum. Kışın da on beş elli kullanıyordum. Var mı bir şeyin? İyi misin? Nasıl düştün ya? Var mı bacağında bir şey? Bir şey oldu mu bisiklete? Acıyor mu bir yerlerin? Bacağın bak şey olmuş. Bir sil istersen. İyi misin değil mi? Korkma korkma, bir şey olmaz. Dikkat et kendine. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.